Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Seferihisar'dayız. Seferihisar'da da her zamanki olduğu gibi çok güzel, ünlü yerlerinden bir rota oluşturduk. Bir güne sığdırmaya çalışacağız hepsini. Bunu da size tanıtmak istiyoruz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
İlk durağımız Teos.
Teos Antik Kenti.
Orada görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Burası İzmir'in Seferihisar ilçesinde yer alan Teos Antik Kenti'nin tiyatro bölümü. Aldığımız bilgilere göre burası eskiden 5000 kişilik bir tiyatro merkeziymiş. Milattan önce 2. yüzyılda inşa edilmiş burası. O zaman da tiyatroya çok önem veriyorlarmış.
Şu an Teos Antik Kenti'ndeyiz. Binlerce yıl öncesinin izlerini taşıyan taşların arasında yürürken insan ister istemez zamanın nasıl geçtiğini sorguluyor. Burası Antik İyon şehirlerinden biri. Tiyatrosu, agora kalıntıları, hatta Dionysos Tapınağı ile birlikte her köşede ayrı bir hikaye var. Ama buraya özel kılan sadece tarihi değil. Etrafını saran doğa, muhteşem zeytin ağaçları, rüzgarın sesi, toprak kokusu, sağda solda gezen keçiler ve hatta siyah bir at bile gördük. Bir yandan geçmişin sessizliği, bir yandan doğanın canlılığı. İnsanı garip bir huzur sarıyor burada.
Arkadaşlar, Bahar şu an ağır korkuyor. Yok yılan çıkarsa. Yok burada kimse.
Ama öyle bir yer ki her yer otluk, ıslak, tam onlara müsait ve korkuyorum.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Gidelim buradan.
Merhaba arkadaşlar. Elimizden geldiğince Teos Antik Kenti'ni göstermeye çalıştık ama çok büyük bir alan var. Her yeri çekip her yer hakkında bilgi veremeyiz ve bilgimiz de kısıtlı olduğu için bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Neresi bir sonraki durağımız?
Sığacık Kaleiçi.
Bundan sonra kale içinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz Kaleiçi demiştik diğer rotamız ama fark ettik ki yolda gelirken burada Teos Marina var.
Marina yol üstündeymiş.
Evet.
Oraya uğradık.
Marina yol üstünde olduğu için marinaya uğradık. Burada da çarşı var. Kale içiyle çok yakınlar. Arabayla gelenler için arabayı buraya bırakabilirsiniz. Gün boyunca 100 TL otopark ücreti. Hem burada Migros Marina var, oraya gezeceğiz.
Hı hı.
Hem marinaya bakacağız. Ondan sonra da evet, Marina çarşısını gezeceğiz.
Kale içine gireceğiz.
Kale içine girip gezeceğiz. O mezeleri var çok güzel. Mezelerden yemeği planlıyoruz.
Hadi siz de bizle geliyorsunuz.
Rotamızın ikinci noktası Teos Marina'dayız. Teos Antik Kenti'nden 5 dakika uzaklıkta olmasına rağmen burada bambaşka bir ruh hali var. Tekneler hafifçe suya vuruyor, insanlar sahil boyunca yürüyüşte, kimisi kahvesini almış manzarayı izliyor. Marina aslında biraz Seferihisar'ın bugünü gibi. Modern ama sakin, sade ama keyifli. Güneşin denizle buluştuğu bu manzaraya karşı oturmak günün yorgunluğunu unutturuyor insana. Bazen tek yapılması gereken şey de bu ya. Oturup hiçbir şey yapmadan huzuru izlemek, keyif yapmak. Teos Antik Kenti'ni gezdikten sonra kesinlikle dönerken buraya uğruyorsunuz. Burası neresi? Burası Teos Marina. Buradaki gemileri, yelkenleri, yatları, bu güzel görsel şöleni burada görmenizi çok isterim. Şu anda gördüğünüz gibi Teos Marina'dan çıktıktan hemen sonra ileriki kısmında burada gemi turları var. Biz bugün geç saatte geldiğimiz için gemi turlarına katılamadık. Ama size öneriyorum, hava genelde burada rüzgarlı oluyor çok açıklık olduğu için. Rüzgar az olduğu bir zamanda burada gemi turlarına katılabilirsiniz. Ha ben gemi turlarına katılamadım derseniz buradaki yöresel ürünleri tatmak veya alıp evime götürmek istiyorum derseniz hemen karşısında Sığacık Köy Pazarı var. Gördüğünüz gibi burada tabelası. Kapısı hemen burada. Buradan giriş yapabiliyorsunuz. Zaten eski bir mimari kendisi. İçeride de yöresel ürünler satan Seferihisar'ın yerlisi var arkadaşlar.
Arkadaşlar 3. noktamızdayız. İlk başta Teos Antik Kenti gezdikten sonra bildiğiniz gibi Teos Marina'ya geçtik. Ondan sonra pazarımıza girdik. Pazarımızdan çıkıp hemen 2 dakika yürüdükten sonra Kaleiçi Çarşısı'ndayız. Şu an içindeyiz. Hadi gel.
Rotamızın son ve en önemli noktası Sığacık Kale içindeyiz. Daracık sokakları, begonvilleri, taş evleri. Burada her şey çok fotojenik. Sokakta yürürken sürekli bir gerçekten burası ne güzelmiş diyorsun. Her köşe ayrı bir kartpostal gibi. Ama yeme içme konusunda açık konuşayım. Çarşının içinde büyük tezgahlar var. Sözde ev yapımı meze, börek, tatlı satıyorlar. Şimdi bana sorarsanız çoğu fazla turistik. Porsiyonlar minicik, fiyatlar yüksek. Lezzet dersen aman aman bir şey yok. Yani karnım doysun, şöyle güzel bir yemek yiyeyim diyorsan burası sana göre değil. Ama geldik bir tadına bakalım, ortamı yaşayalım diyorsan o zaman birer lokmalık denemelik güzel olabilir. Burada öne çıkan şey lezzetten çok atmosfer. Tezgahların arkasındaki insanlar güler yüzlü, el emeği ürünler satıyorlar. Bir yandan dolaşıp alışveriş yapıyor insanlar, bir yandan da sokak müziği eşliğinde o sıcak taş sokaklarda yürüyorsun. Ve bir şey daha var beni çok mutlu eden. Sığacık sokaklarında her köşe başında bir kedi, gölgede uyuyan bir köpek görüyorsun. Esnaf su kabı koymuş, mama bırakmış. Hayvanlara saygılı bir yer burası. Bu da bence burayı daha güzel yapan detaylardan biri. Sokakları kadar insanı da sıcak yani. Yürürken hep içinden şu geçiyor. Ya gerçekten burada yaşanırmış.
Arkadaşlar Sığacık Kaleiçi'nin girişinde çok güzel bir kampanyayla karşılaştık. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz. Ya elimizden geldiğince az çok demeden kesinlikle yardım yapmalıyız. Hasta bir kardeşimiz var Muhammed. İnşallah hedefine ulaşmasını çok istiyoruz. Bir farkındalık yaratalım.
Aynen. Evladımız İstanbul'da valilik onaylı bir kampanya yürütüyor. Direkt valilik onaylı hesaplarımıza desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kampanyamız %7'de. Dün itibariyle %7 olduk. Bir an önce çocuklarımızı ilaçlarına kavuşturursak, bu evlatlarımızın ilaçlarına kavuşması acil bir şekilde çocuklarımızın için iyi oluyor. Trakeleri açılmadan, kasları kas kaybına uğramadan kampanyalarını yetiştirebilirsek ne mutlu. Ben geçen hafta bir evladımızın %100 olmasında son 88'den sonra bulundum. Ahmet Cahit Yazıcı evladımızı kampanyasına ulaştırdık.
Şimdi bu evladımıza gönüllü oldum. İstiyorum ki bir an önce bu evladımızı da kas kayıpları olmadan, evladımız trakyesi açılmadan bir an önce ilacına kavuşturalım. Yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma da. Sağ olsunlar gençler. Bizlere verdikleri destek için. Allah razı olsun. Evlatlarımıza sahip çıkalım.
Biz birkaç kişiye de ulaştırabildiysek ne mutlu bize. Bugün buraya, yarın bize, bizim çocuklarımızın başına da gelebilir. İnşallah çok güzel bir farkındalık yaratmış oluruz.
Bizler sizler için de gönüllü oluruz arkadaşlar. Emin olun bunlara. Ben de gönüllü bir insanım. Bir yıldır da bu kampanyalardayım. Orada valilik onayımız, bütün IBANlarımız, her şeylerimiz mevcut bizim. Evlatlarımızı görmezden gelmeyelim. Bu evlatlar sizlerin evladı olabilirdi.
Bu kısa ama bizim için çok değerli video SMA hastası Küçük Muhammed'e destek olmak için çekildi. Annesi bizimle iletişime geçtiğinde çok üzgündü. Dedik ki bizim takipçimiz çok az, çok büyük bir kitleye ulaşamayabiliriz. Ama onun cevabı şöyle oldu. Azı çoğu olmaz. Bir kişi bile görse yeter. Ve gerçekten de öyle. Muhammed şu anda zamanla yarışıyor. Tedavi çok pahalı. Ama bu kampanya valilik onaylı ve tamamen resmi. İBAN bilgileri ve kampanya detayları gördüğünüz gibi şu anda ekranda mevcut. Eğer siz de bu iyilik zincirine bir halka eklemek isterseniz yapacağınız her destek çok kıymetli. Destek olamasanız bile bu videoyu paylaşmanız bile bir umut olur. Belki bir kişi daha görür, bir kişi daha destek verir ve bu zincir büyür. Unutmayın, bugün Muhammed'in başına gelen yarın bizim çocuklarımızın başına da gelebilir. Birlikte olursak her şey mümkün.
Rotamızın 3. noktası kale içinde videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gün batımını yakaladık. Gün batımında bir kapanış yapmak istedik sizler için. Size önerim Seferihisar için sabahın erken saatlerinde buraya gelmeniz. Gemi turuna katılabilirsiniz veya Seferihisar'ın çok güzel sahilleri var. Hepsinde denize girebilirsiniz. Farklı farklı sahillere girme imkanınız var. Biz maalesef gelemedik ama sizlerin gelmesini isteriz. Biliyorsunuz amatör içerikler üretiyoruz. Videomuza bir like atmayı, kanalımıza da bir abone olmayı unutmayın lütfen. Bizleri bunlar çok sevindiriyor. Başka videolarda görüşmek üzere.
Teos'un geçmişi, Marina'nın dinginliği ve Sığacık'ın samimiyeti. Her biri Seferihisar'ı biraz daha özel kılıyor. Eğer bir gün yolunuz düşerse buralarda sadece gezmeyin. Biraz yavaşlayın, dinleyin ve hissedin. Çünkü bazı yerler sadece görülmez, yaşanır.